確認。召喚条件はトリックスターモンスター2体。私はリリーベルとキャンディナの2体をリンクマーカーにセット。サーキットコンバイン。リンク召喚。現れてリンク2、トリックスターハーリー・エンジェル。
Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size nasıl Yu-Gi-Oh kartı, ürünlere sipariş verilir, hangi siteden nelere dikkat etmeliyiz, hangi sitenin avantajları neler, dezavantajları neler, bu ve bunun gibi şeylerden size bahsedeceğim. İlk olarak Troll Toad'dan başlayalım. Troll Toad Türkiye'de en çok kullanılan ve kart alım satımında fiyatı baz alınan site. Neden Troll Toad bu kadar çok Türkiye'de kullanılıyor ve fiyatı baz alınıyor? Çünkü Türkiye'ye gönderim yapan çok az site var. Troll Toad bu gönderim yapan sitelerden bir tanesi. Oldukça güvenilir, iyi bir site. Dezavantajları şunlar. Dezavantajları kartlar size göstereceğim diğer sitelere göre biraz daha pahalı. Ciddi anlamda bir fark var çoğu siteyle ilgili. Ayrıca kargosu ekonomik ve standart kargosu var önerebileceğim. Ekonomiyi önermiyorum ama ekonomik takipsiz bir kargo sistemi. 5 dolar ve o civarlarda bir şeye denk geliyor. Ama kargonuzun gelmesi çok uzun sürüyor. Gelmeyebiliyor. Gelmediği ve kaybolduğu gibi durumlarda neler oluyor? Troll Toad bu tür durumlarda size paranızı iade ediyor. Ama takipsiz olan da paranızın iade etmesi size oldukça uzun bir zaman alabiliyor. Çünkü mesela çoğu zaman şey de olabiliyor. Hem kargonuz çok uzun bir zaman sonra geliyor hem de paranız iade geliyor. Yani kartlar bedavaya gelmiş gibi bir şey oluyor. Takiplisi 20 dolara denk geliyor standart olan. O da birazcık pahalıya denk geliyor tabii ki 20 dolar Türkiye standartlarına göre. Kartlar da burada pahalı olduğu için ayrıca gümrük de ödüyorsunuz. Gümrük şu şekilde oluyor. Aldığınızın kartların fiyatının kargo da dahil bir şekilde %20'sinin TL olarak ödenmesi. Kapıda ödüyorsunuz veya şubeden teslim alacaksınız, şubede ödüyorsunuz. Elden ödüyorsunuz. Sistemden ödemiyorsunuz yani. Bu özellikle çok sorulan bir soruydu. Troll Toad'dan sipariş verirken nelere dikkat etmelisiniz? Şimdi Türkiye gümrüğünde çok fazla kart alırsanız, ürün alırsanız mesela fatura geliyor. Faturada bir sürü farklı kart varsa böyle sayfalarca adam diyor ki bu ticari ürün vesaire gibi sanıp tabii ki sanmayabilir. Birazcık gümrük memurunun insafına kalıyor. Size ticari ürün vergisi bindirebilir. Ticari ürün vergisi nedir? Normalde ödemeniz gereken tutar aldığınız kartların %20'si kadarken %40 artı gümrük memuru ücreti ödüyorsunuz. Mesela biz topluca bir şekilde çok fazla miktarda buradan kart sipariş etmiştik. Hızlı gelsin diye de UPS'i tercih etmiştik. Zaten çok kişi olduğumuz için o pahalı kargo bize çok koymamıştı. Zaten çok fazla kişiye bölündüğü için. Ama mesela şu an %100 bir şekilde rakamlardan emin değilim. Mesela 4500 liralık toplamda bir kart almıştık hepimizin toplamı. Biz ona 2500-3500 gibi bir rakam gümrük ücreti çıkmıştı mesela bize ticari ürün sayıldığı için. Çok saçma bir rakamdı. Tabii onu siparişe katılan iki arkadaş havaalanına gidip gümrük memuruyla konuşup durumu anlatıp çok uzun süreçler sonunda çözüp 1200 lira falan bir şekilde bir gümrük ücreti ödedik. Ama bizi çok uğraştırdı. O yüzden kart alırken, buradan sipariş ederken aldığınızın kartların sayısına dikkat edin. Ürünlerin sayısına dikkat edin. Toplu sipariş etmek evet mantıklı ama çok fazla toplu yapmayın. Ayrıca burada şöyle bir sıkıntı olabiliyor. Siparişi verirken kargo adresiyle fatura adresinin birebir aynısını, noktası virgülüne kadar aynısını yazmalısınız. Özel Türkçe kelimeler kullanmamalısınız. Zaten o sorun olmuyor, merak etmeyin. Ayrıca her banka kartını kabul etmeyebiliyor. Kredi kartlarının çoğunu kabul ediyor. 3D Secure yok. O yüzden Ziraat Bankası'nın hem banka kartı sorun çıkarabiliyor. Kredi kartı da biraz sorun çıkarabiliyor. İnal kartı kabul ediyor burası. Ben en son kullandığımda o şekilde alıyordum buradan. Ben bütün siparişlerimde, bütün gördüğünüz hani kullandığım zaman Enpara kartımı kullanıyorum. Enpara hem döviz olarak aynı zaten diğerleriyle. Ekstra bir komisyon vesaire asla almıyor. Hem de her siteyi kabul ediyor. Ayrıca nasıl diyeyim, PayPal'da bile kullanabiliyorsunuz mesela bir şekilde ayarlayıp. O yüzden Enpara'yı öneririm size. Zaten alması oldukça basit. Trollant'tan şu an aklıma gelen başka dikkat etmeniz gereken bir şey yok. Aklıma gelen. Aklıma gelirse soru dönüp söylerim. İkincisi olarak Cardmarket. Cardmarket Türkiye'ye gönderim yapmayan, benim fikrimce en uyguna kartları alabileceğiniz, ürünleri alabileceğiniz site. Ben buradan nasıl sipariş veriyorum? Bir arkadaşım var Almanya'da oturan. Ben buradan kendi PayPal'ımla ödemeyi yapıyorum. Onun adresine göndertiyorum. Orada bir miktar birikiyor kartlar, siparişler. O da bana topluca bir şekilde yolluyor. Hem gümrük ücreti bu şekilde daha uyguna gelebiliyor size. Card Market'ta mesela Card Market'ta kartlar daha ucuz. Evet ama mesela Card Market'ta direkt Almiraj'ın ortalama fiyatına bakıyorsunuz. Yani kaç değil, ortalama fiyatına değil. Direkt insanlar şunu şuradan görüyor. Tamam, bu kart bu kadar satılıyor. Bu kadardan almak, satmak zorundasın. Card Market fiyatını baz alacaksan diyorlar. Ama bu şekilde işlemiyor sistem. Bir sürü filtreler var. İlk olarak korona olduğu için Buradan mesela benim arkadaşım Almanya'da oturuyor. Buradan Almanya'yı tıklıyorsunuz ilk olarak. Sonra kondisyonunu, dilini, kaçtan alacaksınız onu vesairesini tıklıyorsunuz. Mesela bu 0.38 centten satan adam daha önce hiç satış yapmamış. Sıfır. Ayrıca ülkesi de uzak gördüğünüz gibi. Yani gidip bu adamdan kart almayı tercih etmem ben şahsen. Neden alayım? Bunun gibi bir sürü filtreler var. O uygun filtreleri yaptıktan sonra o kartın asıl size gelme fiyatını ortaya çıkarıyorsunuz. Mesela şurada ortalama fiyatları da yazıyor. Yani ortalama fiyatını veya o an sizin alabildiğiniz fiyata göre satış yapıyorsunuz. Ayrıca aynı ülke içindeyse kargosu 1.10 euroya denk geliyor satıcı başına. O yüzden buradan ucuz kartları 20-30 cent kartları almak çok mantıklı olmayabiliyor. Çünkü mesela kart 40 cent ama kargosunu 1.10 pardon cent demişim. Kargosunu tekrar 1,10 euro ödüyorsunuz. O yüzden aynı satıcıdan bir sürü kart bulmak, ayarlamanız gerekiyor. Vesaire gibi. O yüzden buradan çok fazla ucuz kart almak çok mantıklıya gelmeyebiliyor. Bir de onu nasıl ayarlıyorsunuz? Card Market'ta şöyle bir sistem var. Shopping Wizard diye. Shopping Wizard'da want list var. Oraya istediğiniz kartları ekliyorsunuz. Bakın şöyle. O size gerekli filtre uyguladıktan sonra en uygun satıcılardaki en uygun şekilde ayarlıyor. Ama biraz bug'ları olan, hala beta'da olan bir sistem bildiğim kadarıyla. Bu videoda bunu nasıl kullanacağından bahsetmeyeceğim. Çünkü hem biraz uzun olur. O yüzden ondan bahsetmeyeceğim. Eğer bununla ilgili sorunuz varsa belki bana sorabilirsiniz. Sizin için de buradan sipariş etmek için sizi siparişe katmak isterim ama inanın çok kalabalık bir şekilde sipariş ediyoruz. Çok fazla uğraştırıcı oluyor. O yüzden ancak siz yurt dışınızdaki bir arkadaşınıza falan yollatacaksanız, ödemeyi yapamıyorsanız, sorularınız varsa o şekilde size yardımcı olabilirsiniz. Ya da PayPal'dan ödemeyi yapabilirim. Bunun için tabii ki hiçbir komisyon almam. Bu şekilde yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Üçüncüsü olarak TCG Player. Şahsen ben burayı hiç kullanmadım. Ve kart fiyatlarına baktığım zaman bana hiç de uygun gelmiyor ama en çok yurt dışında vesairesinde kullanılan, en çok kullanılan sitelerden bir tanesi burası. Hiç buradan alışveriş yapmadım dediğim gibi. İç sistemi nasıl bilmiyorum. Ama genellikle diğer firmaların işte Super Games, Troll vesaire gibi o tür firmaların fiyatlarını listeleyip bir şekilde size ayarlıyor. Burası da Türkiye'ye gönderim yapmıyor bu arada. O yüzden burada hakkında çok fazla bir bilgi veremeden geçeceğim. Ama şahsen ben burayı da çok fazla uygun bulmuyorum. Genellikle Türkiye'de şu şekilde burası kullanılıyor. Troll'de stoğu olmayan veya stoğu olup da saçma merchantların fiyatları olan kartların fiyatında baz almada burası kullanılıyor. O yüzden o anlamda mantıklı.
Dördüncü site olarak Magic Madhouse. Burası single için çok uygun bir site değil. Daha çok böyle sealed ürünlerin sleeve, booster, box vesaire gibi işte zar, aklınıza gelen o tür ürünleri almak için mantıklı bir site. Çok hızlı bir site ayrıca. Takip ve kargosu var. Çok çok güvenilir bir site. Burayı öneririm. Buradan teknik kart almak çok mantıklı. Zaten çok fazla stoğu olmuyor. Ama mesela bazen stokta olup çok çok uyguna bulabildiğiniz kartlar olabiliyor. Mesela ben Infinity Imperium'un reprint yemeden önce, yani bir kere reprint yedikten sonra sadece 3 tane, 4 tane stok vardı. 3 tanesini direkt buradan çektim ve bana %35, %40 gibi bir fiyata denk gelmişti. Sadece o ve 2-3 tane daha single aldığım için mektupla yollanmış, gümrük ücreti çıkmamıştı. Çok çok uyguna gelmişti mesela bana bu. O şekilde fırsatları kollayabilirsiniz. Aynı bu şekilde kart market'tan aynısını yapabilirsiniz. Mesela şu an bu kartla değil. Mesela ortalama fiyatı 20 euro olan bir kart bir adam 10 euroya koyuyor. Hemen satılsın, para ihtiyacı vesairesi olduğu için mesela o tür avantajları buradan kovalayabilirsiniz bu tür sitelerde. Mesela bu tür avantajlar Troento, TCG Player gibi yerlerde olmuyor. Buranın kargosu birazcık pahalıya denk geliyor. Aldığınız ürünün boyutuna, miktarına vesairesine göre değişiklik gösteren bir yer. Bu arada bütün kargo, pardon kargo diyorum, gümrük sistemi, ödeme sistemi aynı şekilde. Elden ödüyorsunuz, %20'sini ödüyorsunuz. Yine her sitede dediğim gibi miktarına dikkat etmelisiniz. Kargonun ücreti de gümrük fiyatına dahil. Yani mesela 20 euro kargo ödüyorsunuz, onun da %20'sini ödüyorsunuz gümrükte. Burayı da kesinlikle öneririm. Mesela şimdi mesela Shop4TR. Shop4TR'de de kargo yok mesela. Kargo ücretsiz. Ürünler buraya ilk bakıldığında daha pahalı gözüküyor ki öyle zaten daha pahalı. Ama dediğim gibi kargo ücreti yok. Mesela sadece bir tane binder alacaksanız burası yerine Shop4TR'yi tercih edin. Çünkü buranın kargosu tek bir üründe çok daha pahalıya göre burada kargo ücreti yok. Burası çok daha uyguna geliyor. Ama mesela sleeve'ler burada daha pahalıya geliyor. Mesela 50 tane sleeve için sadece 61 lira ödüyorsunuz. Tanesi 1 TL'den bile fazla geliyor. Ama burada ise sleeve'ler vesaireler çok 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 daha uyguna bulabilirsiniz. O yüzden topluca sleeve vesaire falan almak için de kesinlikle Magic Madhouse kullanın. Ama mesela ben aynı anda hem buradan bir tane box aldım hem buradan bir tane box aldım. Booster box aldım. Buradaki sadece 5 iş gününde, tam 5. iş gününde gelmişken buradaki 2 haftayı buldu neredeyse. O yüzden Shop4TR o anlamda bir tık daha hızlı buradan. Ama bunu da bana 5-7 iş gününde falan geldiği de olmuştu. O yüzden ben birazcık daha Shop4TR'yi tercih etmeye çalışıyorum. Burası da aynı dediğim gibi şekilde çok güvenli. Para iadenizi kargonuz kaybolduğunda yapan ya veya istemediğiniz geri yollatıp yapabilirsiniz. Paranızı iade eder.
Oldukça uygun, güvenilir bir site. Ama mesela buradan iki tane Duel Devastator alacaksanız eğer ikisini tek bir sipariş etmeyin. İkisini ayrı bir şekilde sipariş edin ki ikisi aynı anda konulu ticari ürün sayılabilir. Ama bu şekilde yaptığınızda ticari ürün sayılma ihtimali düşer ve sayılmaz. Tek bir ürün olduğu için zaten. Ama mesela burada aynısının ikisini tek bir siparişte almak zorundasınız ve bunların boyutları bayağı büyük olduğu için kargosu size biraz daha pahalıya gelebilir. O yüzden mutlaka bu iki siteyi bu tür şeyler alırken karşılaştırarak sipariş edin. Bu arada burası İnnal kabul ediyor. Troll de dediğim gibi ediyordu. Burası diğer banka kredi kartını da kabul ediyor genelde. Mesela Troll'den çok daha esnek bu konuda burası kart kabul etmede. Shop4TR ise hepsini kabul ediyor. Her türlü kartı kabul ediyor. Eğer tabii ki internet vesairenize kartınız açık olması lazım internet alışverişine. Shop4TR'i kesinlikle güvenerek tercih edebilirsiniz. Öneririm. Çok da hızlı bir firma. Ama daha da hızlı almak isterseniz mesela hemen direkt gidip alabilirsiniz. Beşiktaş Pegasus Oyuncak. Direkt ürünleri gidip elden alabilirsiniz. Beşiktaş hemen meydanın orada, çok yakın, merkezi bir yerde. Mesela Pegasus single bir şekilde kartları da satmaya başladı. Özellikle son boosterları açarak. Çok çok iyi bir özellik mesela. Mesela adam oradan çıkarıyorsunuz mesela access code hemen gidip alabilirsiniz eğer tabii ki birisi kapmadıysa. Çok fazla o tür iyi kartların hemen gidiyor, genellikle durmuyor. Hemen gidip almanız gerekiyor. İhtiyacınız olan kartlar ucuz, single common vesaire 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 varsa o setlerden gidip hemen alabiliyorsunuz. Common'lar vesaire en az 3 TL'den başlıyor diye biliyorum ama bu konuda %100 emin değilim. Ama çok büyük ihtimalle böyleydi. O yüzden direkt gidip elden alabilirsiniz buradan çok hızlı bir şekilde. Siteden de sipariş edebilirsiniz. Çok güvenilir bir şey tabii ki de. Sonra Google'a Yu-Gi-Oh kartı satın al yazdığınızda ilk karşınıza çıkan, yani ilklerden bir tanesi olan Kart Gezegeni. Arkadaşlar burayı kullanmayın. Buradaki kartlar hem güncel değil fiyatları hem de 6 ay, 1 yıl vesaire bekleyebilirsiniz kartların gelmesi için. Belki de gelmeyebilir. Hiçbir referansı yok. Hiçbir şekilde burayı önermiyorum. Burayı kullanmayın arkadaşlar. Benim ilk aldığım kartlar buradandı. Çok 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 uzun bir sürede bana geldi. Kartlar çok inanılmaz absürt fiyatlarda olabiliyor. Veya çok uygun gözüküyor ama sonra işte sipariş edeceksiniz vesaire, orada güncel fiyatı değil vesaire gibi şeyler olabiliyor. O yüzden burayı hiç önermiyorum. Arkadaşlar burayı kullanmayın. Burada o yüzden nasıl ödeme yapılır vesairesinden bahsetmeyeceğim bile size. Burayı lütfen arkadaşlar kullanmayın.
Amacım bu siteyi kötülemek değil. Sadece sizin paranızı, zamanınızı vesairenizi korumak için bunları anlatıyorum. Yani çünkü oyuna ilk başlayanlar ya da sadece öylesine kart almak isteyenler burayı kullanıyor. Burayı kullanmayın arkadaşlar. Ayrıca Yu-Gi-Oh! Ticari diye bir WhatsApp grubu var. Oradan satın almak istediklerinizi veya sattıklarınızı oraya yazarak, atarak belli kurallar çerçevesinde oradan bulabiliyorsunuz. Buna single de olabilir, sleeve, deck box vesaire gibi diğer ürünler de olabilir. Ama yani hiç açılmamış paketleri satmak pek etik olmuyor. Yani direkt hiç açılmamışları bulmakta bir tık zorlanabilirsiniz. Genellikle arıyorsanız o şekilde yazarsanız gene bulma ihtimaliniz var ama. Aklıma gelen şeyler bunlar arkadaşlar. Sizin merak ettiğiniz, aklınıza takılan veya benim atladığım bir yer varsa sorabilirsiniz direkt. Size burayı sipariş etmede her türlü yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince. Ödemesini yapacak kartınız yoksa, yaparken bir hatayla karşılaşıyorsanız vesaire vesaire aklınıza takılan şeyler varsa elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Büyük ihtimalle eğer yurt dışında bir arkadaşınız, akrabanız vesaireniz yoksa büyük ihtimalle Troll Toad'u tercih edeceksiniz zaten. Burası söyledim mi bilmiyorum. En çok dikkat etmeniz gereken şey kargo adresiyle fatura adresinin birebir aynı şekilde yazmanız gerekiyor. Dediğim gibi her kartı kabul etmeyebiliyor. İnal'ı en son kabul ediyordu ben kullandığım zaman. Bu şekilde. Bir de sipariş etmeden önce Türkiye'de aramaya çalışırsınız bu dediğim ticari vesaire gibi yerlerden. Daha uyguna bulabilirsiniz, daha hızlı bulabilirsiniz. Çünkü genellikle indirim yapılarak satılır kartlar. Hepsi burada gitti gidiyor. Trendyol vesaire gibi yerlerde özellikle Letgo'da falan çok uçuk fiyatlar var arkadaşlar. Lütfen oralardan da kart almayın. Yani hepsi için demiyorum ama karşılaştırayım %90, %95 kesinlikle öyle. Lütfen oralardan almamaya özen gösterin. Onun yerine gerçekten gelin bana sorun. Diğer oyunculara sorun. Size yardımcı olun. Herkes yardımcı olmaya çalışacaktır bilmeyenler için. Bu video bu şekildeydi arkadaşlar. Başka anlatmak mı istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda veya özelden bana bildirebilirsiniz. Şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.